Mind Up'a hoş geldin canım ciğerim. Evet, sınav kazandıran stratejiler serimize devam ediyoruz. Şimdi bugün birazcık böyle kendimizi bir dinleyelim istiyorum. Biraz kendimize yüz yüze kalalım. Bugün sana anlatacağım şu videoda bir öz değerleme anketinden bahsedeceğim. Bunu ne için yapıyoruz? Çünkü aslında insanoğlunun bir hedefe giden yolda bazı zamanlarda birazcık kendini değerlendirmesi, bazı şeyleri doğru yapıp yapmadığı ile ilgili kendini biraz sorgulaması gerekir. O yüzden de bu anketi yapmadan hedefine ulaşabileceğini ben çok düşünmüyorum. Bu anketteki sorularda göreceksin. Eğer dürüstçe kendini doğru bir şekilde ifade edebilirsen ve o sonuçlarıyla net bir şekilde yüzleşebilirsen o zaman evet doğru yoldasın, hadi ilerle. Ama eğer bu anket sorularını yaparken içinde birazcık şüphe oluşursa, kendine güven noktasında ya acaba ben bunu yapmıyorum, ya Allah ben gerçekten şu konuda eksiğim galiba dediğin noktalar olur da bu noktalara da bizimle beraber çözüm bulamazsan o zaman canım ciğerim sınav hayalin, sınav hedefin gerçekten böyle hayallerde kalır. Birazcık birazcık yapmacık olur. O yüzden hadi bak gerçekçiliğe getir kendini. Gel gerçekçi bir şekilde oturalım. Seninle beraber bu yolda sınavı kazanacağımız rotada kalalım. Onun için de hadi şimdi süper bir anket var. Sana ben buradan sorular soracağım. Kalemini kağıdını hazırla gel karşıma. Hadi hazırlan gel. Evet, tam yirmi tane soru soracağım sana. Özdeğerleme anketinde. Sırayla soruları okuyacağım. Ekrana da getirir mutlaka Emir. Sen de bunlara bir, üç, beş puan vereceksin. Yani eğer sorduğum soruya hiçbir zaman hiç böyle bir şey yapmıyorum diyorsan bir puan vermeni istiyorum. Eğer eh işte arada bir yapıyorum hocam diyorsan üç puan vermeni istiyorum. Bir şıkkı okuduğumda eh işte diyorsan üç puan ver. Hocam ben her zaman hep böyle yapıyorum diyebiliyorsan da beş puan ver. Anlaştık mı bu konuda? bir. Hiçbir zaman yapmıyorum öyle. üç. E hocam arada bir yapıyorum. beş. Her zaman böyle yapıyorum. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Şimdi okuyorum. Sırayla sorular da gelecek karşına. Sen de bunlara dürüst bir şekilde cevap ver. Tamam mı? Her gün otuz dakika kitap okurum. Okur musun? Her gün otuz dakika gerçekten kitap okur musun? Gerçekten bunu her zaman yapıyorsan beş puan aldın. Yok hocam işte üç puan aldın. Hocam ne kitabı ya? Zaten yeterince soru çözüyoruz. Kitap okumaya vakit mi kalıyor? bir puan. İkinci soruya geçiyorum. Sen bu arada lütfen notlarını, puanlarını bir tarafta yaz. Birinci soruya kaç puan verdiğini lütfen kağıdına not et şimdi. Hazırsın değil mi? Evet. İkinci soru geliyor. Okuduklarımı her zaman ilk okumamda anlarım. Yani okur okumaz hemen okuduğum metni anlarım, sıkıntı yaşamam.
Neydi? Hiçbir zaman anlamıyorum diyorsan ilk defada bir. Hocam arada sırada anlıyorum, arada sırada anlamıyorum diyorsan üç. Hocam okuduğumu net ilkinde hiç şaşmaz, okuduğum an anlarım diyorsan beş puan. Hadi. Devam ediyoruz. Geldik üçüncü soruya. Yanımda sürekli bir kitap bulundururum. Okumaklık bir kitap bulundururum diyorsan, evet, her zaman bunu yapıyorsan beş. Nadiren de olsa yanımda kitap oluyor de, diyorsan üç. Yok hocam ne kitabı ya? Zaten taşıyoruz bir sürü test kitabı diyorsan bir. Evet, geliyorum şimdi dördüncü soruya. Hocam en sevdiğim dizi başlasa bile veya aklıma bir dizi geldiğinde, bir oyun geldiğinde, bilgisayar oyunu, arkadaşlarım grupla geliyormuş, Valorant'a takılıyormuş, P U B G oynuyormuş falan filan, Inter Milan diye düşündüğün anlarda bile çalışmaya devam ediyor musun? Çalışmayı bırakmam diyor musun? Hiçbir zaman çalışmamı bırakmam hocam. Ben işime odaklı bir şekilde devam ederim diyorsan beş. Arada bir hocam aklım kayar giderim bir P U B G oynar gelirim diyorsan üç. Hocam P desem P U B G anlıyorum, ışık hızıyla gidiyorum diyorsan bir. Geldik beş. Ne zaman hangi konulara çalışacağımı öncesinden mutlaka planlarım diyor musun? Yok hocam ne planı program bir. Hocam arada bir yapıyoruz işte biz de bir plan program da pek uyamıyoruz diyorsan üç. Her zaman planlı programlı çalışırım diyorsan beş. Devam ediyorum. Altıncı soru. Hocam her zaman düzenli ve sistematik bir şekilde tekrar yaparım diyor musun? Hocam hiç tekrar yapmıyorum. Bir. Otur. Hocam arada bir tekrar yapıyorum ama kafama göre takılıyorum. Üç. Hocam her zaman sistematik tekrar yapıyorum. Nasıl sistematik tekrar? Bu ne demek ya? Arkadaşlar sistematik tekrar videomuzla ilgili de linki alta koyacağız. Eğer sistematik tekrar yapmakta problem yaşıyorsunuz veya bunun ne olduğunu bilmiyorsanız mutlaka o videomu da izleyin. Evet, bu arada hazır yeri gelmişken halen abone olmadıysanız emeğe saygı, lütfen bir abone olun, bildirimlerinizi açın ve arkadaşlarınıza da önerin. Evet, devam ediyorum. Yedinci soru. Ders çalışırken önemli yerlerin altını çizer, özetler çıkartır, notlar alırım. Hocam ben süper bir öğrenciyim diyorsan, her zaman bunu yapıyorsan beş. Yok hocam arada bir not alıyorum. Kalem, bazen kalemimi hatırlamıyorum, unutuyorum, evde kalıyor, o zaman alamıyorum diyorsan üç. Hiç ne özeti diye bana bakıyorsan böyle bir.
Sekizinci soru. En verimli zamanlarda ders çalışırım. Wow. Hocam ne dersi ya diyorsan bir. Hocam zaten arada bir çalışıyorum diyorsan üç. Hocam mümkün olduğunca verimli çalışabileceğim saatlerde ders çalışabiliyorum diyorsan beş. Harika. Şimdi geldik dokuzuncu soru. Okula gitmeden mutlaka hazırlık yaparım. Kursa gitmeden mutlaka hazırlık yaparım. Derse çalışmaya başlamadan önce mezunsun, belki gitmiyorsun dershaneye. Mutlaka hazır, hazırlık yaparım diyorsan beş puan. Yok hocam nadiren oluyor üç puan. Hiç olmadı o nasıl bir şey bir puan. onuncu soruya geldik. Sınavda çıkacak soruları listeler ve eksiklerimi bu listeden takip ederim. Sınavda çıkacak soru konularını listeler halinde ne kadarını yapıp yapmadığımı takip ederim. Aferin beş. Hocam arada bir liste var da bakıyorum işte arada bir böyle aklıma estikçe bunu mu çalışsam şunu mu diye üç. Hocam hangi konu listesi diyorsan otur bir. Evet şimdi şu ana kadar sorduğum on tane soruyu kötü bir şekilde cevapladıysan, hocam hep bir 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 maşallah hepsini toplasan on puan aldım diyorsan, canım benim gerçekten yani nasıl olacak bu iş diye ben o zaman merak ediyorum. Evet geldim on bire. Canım ciğerim. Hedef konular bazlı çalışırım. Yani hedef odaklı çalışırım. Diyor musun? Hedef konum bu. Hedef konuya bakarım. Bu hedef konu çerçevesinde ilerlerim. Hep bunu bu şekilde yaparım diyorsan beş. Yoksa arada bir oluyorsa üç. Yok hocam hiç öyle bir şey bilmiyorum. Hedef ne, konu ne diyorsan bir. Devam ediyorum. Şimdi on ikiye geldim. Denemelerde hatalı olduğum sorulara çalışırım. Deneme takibi yapmak, yani denemede eksik olduğun konuyu, hatalı olduğun konuyu mutlaka alıp incelemek, ona bir çözüm bulmak. Eğer böyle çalışıyorsan beş puan. Eğer arada bir yapıyorsan üç. Eğer hiç yapmıyorsan maalesef bir. Geldim on üçe. Pomodoro tekniği ile dikkat süreme göre çalışırım. Neydi Pomodoro tekniği? Pomodoro tekniği ile ilgili videomu da yine aşağıya link olarak koyacağım. Hiç merak etme. Pomodoro tekniğinin de nasıl olduğunu sana öğreteceğim. Pomodoro tekniği ile dikkat süreme uygun bir şekilde çalışırım diyor isen beş puan ver. Yoksa üç arada birse yani. Yok hocam hiç Pomodoro'nun P'sini bilmiyorum. bir. Geldik on dördüncü soruya. Dikkatimi dağıtan unsurlardan uzaklaşıp çalışırım. Acaba bunu gerçekten sağlayabiliyor musun? Eğer bunu sağlayabiliyorsan dikkatini toplayıp gerçekten konsantre bir şekilde çalışacak bir masa düzeni, oda düzenin varsa ki bunu anlatmıştım daha önce videolarımda, o zaman sana beş. Ama yok, arada bir üç. Hiç olmadı bir.
on beşe geldik. Doğru sınav planı ile denemelere girerim. Şimdi sınav planı ne demek? Sınav planını düzgün yapabilmek ne demek? Bunun için de bir videomuz var. Sınav Kazandıran Stratejiler serisi içerisinde zamandan bağımsız her öğrencinin her ne halde, ne durumda, ne zamanda ise mutlaka izlemesi gereken videolardan bir tanesi de sınav planı, sınav stratejisi oluşturmaktır. Lütfen o videomu da incele. Eğer böyle bir şey yapmıyorsan bir, arada bir yapıyorsan üç, tam anlamıyla ben bunu yapıyorum diyorsan beş. Geldik şimdi on altıncı soruya. Sınavda A planım, B planım vardır hocam. Varsa beş, yoksa bir, arada bir, uyuyorsan üç. Evet, on yedinci soru. Sınavda hangi dersten başlamam gerektiğini bilirim. Bunu denemelere girerken gerçekten deneyimleyip provasını yapman gerekiyor. Eğer net bir şekilde A B planını kullandıysan, biliyorsan, nasıl ilerleyeceğine eminsen beş puan. Yok hocam bir. E işte üç. on sekize geldik arkadaşlar. İlk soru beklediğimden zor gelirse dikkatli davranırım. Gerçekten sınavda karşınıza çıkan ilk soru sizi deneme sınavı bile olsa yerle bir ediyor mu? O zaman işte dikkatli olman gerekiyor. Neden dikkatli olman gerektiğini sınav stratejilerinde zaten anlatıyorum. Geldim on dokuz. Sınavda yorulduğumda ara vereceğim zamanı bilirim. Bunu biliyorsan ve uyguluyorsan beş puan. Yok hocam ben o ne demek? bir. Arada bir üç. Son soru. Sınavda en uygun şekilde, en doğru şekilde kodlama yaparım. Eğer gerçekten bunu da yapabiliyorsan beş puan aldın demektir. Yok ben yapamadım, hiç bilmiyorum bir. Ne yapacağınla ilgili tabii ki teknikleri öğreteceğim. Şimdi yirmi soruluk bir anket anlattım sana. Sen de kendine puanlar verdin. Eğer seksen beş, doksan, doksan beş, yüz civarında bir puanlama çıkarttıysan bravo, iyi, iyi yoldasın. Güzel. Ama altmış elli arası bir şeyse canlar, net söyleyeyim, çok işimiz var demektir. Gerçekten iyi bir skor üretmek istiyorsan mutlaka ve mutlaka bu sana sorduğum sorulardaki incelikleri, tiyoları bir düşün. Yani ekrana çıktı zaten bu sorular. Tekrar tekrar üzerinden git. Çünkü bu özdeğerleme anketinde sana sorarken soruyu aslında neler yapman gerektiğini de sorunun içinde vermiş oluyorum. Yani hedefli çalışman gerektiğini, sistematik tekrara uygun olması gerektiğini, nasıl sınav performansı sergilemen gerektiğini bu sorularla sana anlattım zaten. Dolayısıyla sınav işi gerçekçi bir iştir. Sınav işi mutlaka ve mutlaka titizlikle planlanması gereken bir iştir. Ama hocam ben şimdiye kadar yapmadım. Bırak bahaneyi canım ciğerim. Mızmızlar adasından kurtul. Gel Gerçekten sorumluluk al. Ciddiyetle bu işi gerçekten yapmak istiyorsan gün hangi gün olursa olsun geç değil. İster bir hafta kala çalış, ister bir ay. Zaten şu an mezuna bile bırakmaya razı olsan sen ne yapacaksın? Yine çalışacaksın. Şimdi hadi bir senaryoyu düşünelim. Hocam benim hedefim ilk yirmi binde ama ben şu an o hedefimden çok uzağım. Ben böyle kalırsa mezuna kalırım. Ben en iyisi mezuna bırakayım da seneye rahat rahat çalışayım. Zaten konuları da öğrendim. İyi de olacak. A Y T'yi de rahat, T Y T'yi de rahat halletmiş olurum. Diyor musun canım ciğerim? Ben de sana şunu soruyorum. Eğer mezuna bırakırsan ne zaman başlayacaksın çalışmaya? Bugün mü? Ekim ayında mı? Mezuna kalanların Ekim ayında çalışmaya başlayacağı bir dünya yok gençler. Yapacağımız şey çok net. Ben bugün de sınava giriyor olsam bugün çalışacağım. Eğer ben mezuna da bırakıyor olsam bugün çalışacağım. Mezuna kalma düşüncesi olanlara söylüyorum. Canlar, yine hiçbir şey değişmeyecek. Ha sınava girmişsin, ha mezuna bırakmışsın. Bugün çalışmak zorundasın. Yarın çalışmak zorundasın. Yazın, yaz boyu çalışmak zorundasın. Bundan kaçış yok. O zaman hadi zaten sınava giriyormuşsun gibi çalışmaya devam edecektin ya. Hadi çalışmaya devam et. Çalış, bahaneyi bırak. Bu işin sorumluluğunu al. Masanın başına geç. İnsan gibi çalış. Bu iş budur. Başka türlü olmaz bu canım ciğerim. İş sorumluluk alma işidir. Sana bir anket yaptım. Bu anketin sonucunda kaç puan aldığın hiç önemli değil. Kendini ne kadar bulduğun önemli. Bu ankette hangi maddeleri ihmal ettiğini görmen önemliydi. Hadi şimdi bunları tek tek bir düşün. Başa dön. Videoyu tekrar izle. O sorular üzerinde biraz kafa yor. Eksik olduğun konular varsa linkte sana bu konuları anlattığım videoların linkini koyuyorum ya. O videoları bir izle. Nasıl ders çalışılır, sistematik tekrar, Pomodoro tekniği, bunlar nasıl oluyormuş? Bunları bir gör. Ondan sonra ilerle. Tamam mı canım ciğerim? Hadi bakalım çalışıyoruz. Mezuna kalma fikri olanlar da hiçbir şey değişmez. Siz de çalışıyorsunuz. Hadi çalışalım. Hadi. Hadi.